Ekospor'dan herkese güzel bir gün dileyerek bugünkü yayınımızı açalım. Stüdyo konuğum bugün e, Sayın Tuğrul Akşar, e, spor ekonomisi, daha doğrusu futbol ekonomisi üzerine e, yazılarıyla kendisini tanıyoruz. E, Tuğrul Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper, teşekkür ederim.
E, şimdi Deloitte Para Ligi raporu açıklandığından beri zaman zaman e, bazen özel programlarla, bazen de onun hakkında olmayan programlarda ona gönderme yaparak e, bu raporu konuşur hale geliyoruz. Zaten e, rapor bir referans niteliğinde hakikaten de yıl boyunca da bize referans e, oluyor e, bütün programlarda.
Evet.
Genelde e, raporun yazılı olarak ne anlattığını birazcık konuştuk burada.
Evet.
Sayılar, sıralamalar vesaire var ama sizin bununla ilgili bir yazınız var. Ee, orada yazılarda görmediğimiz ama onun arkasında, background'unda neler olduğu, e, aslında o raporun neler anlattığı ile ilgili bir yazı. Hem onu konuşalım, hem e, o sıralamalarda neler var, o sayılar bize ne anlatıyor, hem de birazcık daha derinine inelim isterseniz. Buyurun.
Evet. Ee, İlki bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yılında düzenlendi bu raporun. Ee, çok önemli bir rapor aslında.
Hı hı.
Referans, başka bir rapor olmadığı için de otomatikman referans raporu olarak değerlendiriliyor.
Aynen öyle, evet.
Ee, bu rapor düzenlenirken özellikle e, dünyadaki tüm profesyonel ve uluslararası finansal raporlama standartlarına uygun raporlama yapan ve kayıt yapan kulüplerin gelirleri, ki bu gelirler içerisinde de maç günü gelirleri, naklen yayın gelirleri ve e, ticari gelirler baz olmak üzere kulüplerin bütün gelirleri alt alta diziliyor ve buna göre bir sıralama yapılıyor.
Hı hı. Ticari gelirler. Hı hı.
Bu sıralama ondan sonra dünyanın e, yirmi kulüpte kesiliyor. On, ondan sonra ayrıca on tane de sıralama dışı diye tabir edilen on kulüp daha var.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilk yirmi kulüp Avrupa'nın en zengin kulübü olarak gösteriliyor. Tamamen gelirlere bağlı bir sıralama ve bu sıralama e, doğal olarak e, özellikle e, futbolu iktisadi ve mali anlamda domine eden, yön veren e, kulüplerin e, hem gelirlerini hem gelirlerinin gelişimini hem de gelirlerinin bileşimini özellikle bu rapor ortaya koyuyor.
Hı hı.
E, bu nedenle futbolla ilgilenen, daha doğrusu sporun iktisadıyla, maliyesiyle ilgilenen insanlar için bu çok önemli. E, bu sene düzenlenen raporda on yedinci rapor.
Hı hı.
E, on yedinci raporun e, önemli bir özelliği var. E, ilk defa bu rapora e, futbolun gelişmekte olan futbol ülkelerinden diyelim ki raporun bazı yerlerinde öyle geçiyor aslında.
Hı hı.
E, iki tane takımımız, yani Galatasaray ve Fenerbahçe on altıncı ve on sekizinci sıradan girdiler. Bu çok önemli. Bizim için üzerinde dururuz.
Hı hı.
E, diğer önemli bir konu beş büyük lig. Her sene burada beş büyük ligden kulüp yer alır.
Evet.
Yani beş büyük ligin dışında yer alan kulüp hemen hemen olmamıştır. Bir Porto girmiştir. O da Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğu sıra çok önemli para kazanmıştır. Çok enteresan yine bu gelişmelerden birisi Fransa'dan mesela bir kulüp Paris Saint-Germain girebilmiştir ki e, baktığınız zaman e, Fransız Ligi Avrupa'yı sportif ve iktisadi anlamda domine eden liglerden birisi. E, bu ligin tabii en önemli özelliklerinden birisi e, ilk defa doksan altı doksan yedi yılında bu rapor düzenlendiği zaman sadece geliri yüz milyon aşan Manchester United varmış o zamanlar.
Aynen öyle, evet.
Bugün bu rapora giren otuz tane kulübün de gelirleri yüz milyon ve üzeri.
yüz milyon üzerinde.
Yani inanılmaz bir rakam. Dolayısıyla burada yine çok enteresan bir nokta var. Futbol kulübü olup yıllık geliri beş yüz milyon euroyu aşan bir kulüp var. Real Madrid.
Real Madrid. Evet.
Yani bu da çok enteresan bir özellik. Baktığımız zaman yine kulübün en önemli, raporun en önemli özelliklerinden birisi bu beş büyük e, ligden gelen kulüplerin bir önceki yıla gelirlerinde artış mı var, azalış mı var?
Hı hı.
Bunlara bakıyor. Bunlara baktığınız zaman da bu ilk yirmide yer alan kulüplerin gelirlerinin bir önceki yıla göre yüzde sekiz artarak beş nokta dört milyar euro büyüklüğünde bir gelire ulaştıklarını ortaya koyuyor. Bu raporun e, yine bir başka özelliği de dokuz senedir Real Madrid aralıksız bu ligin şampiyonu.
Evet. Öncesinde Manchester United biraz domine ediyordu.
Manchester United'tı ama Manchester United'ın hem geçen sene sportif anlamda geriye düşmesi, Şampiyonlar Ligi'nden olması nedeniyle önemli gelirlerden mahrum kalması bu ligde irtifa kaybetmesine yol açtı.
Hı hı.
Yani bugün hem Premier Lig'de, evet hem Premier Lig'de irtifa kaybediyor.
Şu anda dördüncülüğe kadar düşmüş durumda. Evet.
Yani Sir Alex Ferguson'dan sonra takım bir türlü toplanamadı.
Evet.
Sportif anlamda toplanamadı, iktisadi mali olarak da tam toplanamadı. Dolayısıyla bunun etkisini parasal gelir kaybı olarak Deloitte'da görüyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz çok doğru. Bundan dokuz sene öncesinde aralıksız, her sene istisnasız o ligin lideri Manchester United olurdu.
Evet. Hı hı.
Manchester United buna rağmen hala dünyanın en değerli kulübü. Yani Forbes'un yapmış olduğu bir araştırmaya göre yaklaşık iki nokta bir milyar dolar civarında marka değeri olan, piyasa değeri olan bir kulüp.
Hı hı.
Fakat baktığımız zaman Real Madrid'in böyle bir üstünlüğü var. Yine baktığımız zaman e, burada e, kulüplerin e, gelirleri içerisinde en çok hangi gelirler toplam gelirler içerisinde öne çıkıyor diye baktığımız zaman da ticari gelirlerin çok ön plana çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Aslında e, beş milyardan beş nokta dört milyar euroya gelirken bu büyüklük burada bu naklen yayın gelirlerinin artışının önemli etkisi olmakla beraber bazı kulüplerin, örneğin Bayern Münih'in, yine Paris Saint-Germain'in mesela iki yüz milyon euro ve üzerinde olan ticari gelir olan kulüpler bunlar.
Hı hı. Hı hı. Paris Saint-Germain'in olması ama birazcık Arap sermayesinin oraya girişi ve onların e, o...
Valla tam ben bu konuyu bugün açacaktım, çok iyi oldu açtın.
Evet.
Yeri geldiğinde de konuşuruz. Aslında e, Deloitte Money Ligi'ni şöyle incelemek ve irdelemek lazım. Bazı kulüplerin gelirleri hormonlu. Nasıl hormonlu?
Aynen öyle.
<laughs> Yani bakın şimdi e, Paris Saint-Germain'e Qatar Airways ve Katar e, Orta Doğu Körfez fonlarının etkisiyle yaklaşık iki yıl içerisinde üç yüz milyon sterlin civarında, özür dilerim üç yüz milyon euro civarında sadece transfere harcanan para.
dört yüz yetmiş beş milyon euro civarında kulübe aktarılan para.
Evet.
Şimdi bizim zaten aslında rapora baktığımız zaman yine İngiltere'ye bakıyoruz. Mesela İngiliz kulüplerinin, bir şunu da hemen parantez açayım, ondan sonra tekrar gelelim. Gelecek sene için de şöyle bir öngörü var. Raporda da var. Benim de yani kişisel öngörümdür bu. iki bin on üç iki bin on altı Premier Lig'in naklen yayın gelirleri yeniden satıldı. Yani aslında mevcut yayıncı kuruluş uzattı. Hı hı. Ve yıllık yayın gelirleri yaklaşık iki nokta üç milyar euroya yükseldi ki toplam altı nokta dokuz milyar euro, yedi milyar euro, milyar euro desek bugün yani Türkiye'ye çevirdiğimiz zaman bu rakam yaklaşık yirmi bir milyar T L'ye ulaşıyor. Çok önemli bir rakam.
Korkunç bir rakam.
Buradan dolayı gelecek sene İngiliz kulüplerinin naklen yayın gelirlerinde önemli bir artış olacak.
Hı hı.
Bu artış nedeniyle İngilizler bu lige altı bu sene takım sokmuşlardı.
Evet.
yedinci takımı da sokabilirler. Bu çok önemli.
Hı hı.
Ee, bir başka e, önemli konu da e, bu gelirlerle beraber Avrupa futbolunun gelirlerinde de bir artış bekleniyor.
Hı hı.
Yani altı milyar euro gelecek sene ilk yirmiye girecek kulüplerin toplam gelirlerinin de altı milyar euro civarında olması bekleniyor. Yani bu önemli.
Hı hı.
Ama buradan hemen parantezi kapatmadan bir şey söyleyelim. Türk futbol kulüpleri için bir olumsuz gelişme var.
Hı hı.
O da kurlardaki hareketlilik.
Evet.
Çünkü burada bu raporun düzenlendiği tarih itibariyle kur iki buçuk lira üzerinden alınmıştı euro.
Aynen öyle, evet.
E şimdi bugünkü kur itibariyle baktığınız zaman yaklaşık yüzde yirmi üçlük bir değer kaybı var. Bu yüzde yirmi üçlük değer kaybının e, pratikteki anlamı şu. Eğer kulüplerimiz yine buraya gireceklerse ve bu performansı göstermeleri gerekirse mevcut gelirlerinin yüzde yirmisi yani beşte biri kadar daha fazla gelir elde etmek zorundalar.
Biz pazartesi günü tam bununla ilgili bir yayın yaptık. Ee, Fenerbahçe'nin mesela şu andaki kurla e, gelirlerini euroya çevirdiğiniz zaman Fenerbahçe ilk otuzdan çıkıyor gibi gözüküyor mesela.
Ben izlemedim ama yani öyle. Evet. Yani Galatasaray'ın gelirleri de yaklaşık yüz on milyona e, tekabül ediyor.
Evet.
yüz yüz beş milyona. Bu durumda yani e, gelecek sene buraya bizim e, sıralamaya takım sokmamız zor gözüküyor. Çünkü burada biraz e, barem de yükseldi. Yani eskiden doksan beş ila yüz milyon euro yıllık gelir olan bir kulüp rahatlıkla bu lige girebiliyordu.
Hı hı.
Ama futbol pastasının giderek büyümesi yüz yirmi beş milyon ve euro üstü bir büyüklüğü gerektiriyor buraya girmek için.
Şu anda da o grafik var. Mesela işte e, Galatasaray e, şu andaki kurla e, on yedinciliğe düşüyor.
Evet.
Fenerbahçe ilk otuzdan çıkıyor mesela şu andaki gözüken e, durum mevcut.
Evet. Yani bu bunun etkisi ol, olacak. Yani eğer kur geri gelmezse bu muhakkak e, Türk kulüplerini olumsuz etkileyecek bu anlamda. Yine baktığımız zaman naklen yayın gelirleri e, çok yüksek e, gelişim kaydetti. Önümüzdeki yıl bu dediğim gibi ilk yirmiye girecek olan kulüplerin naklen yayın gelirlerinde çok önemli bir gelişim olacak. İngiliz kulüpleri başta olmak üzere. Maç günü gelirleri yine bu dönemde baktığımız zaman yükseldi. E bunlara da şöyle örnek verecek oluruz, vere, verecek olursak naklen yayın gelirlerinde Ee, ilk iki sırada Real Madrid ve Barcelona'yı görüyoruz. Yaklaşık yüz seksen üç milyon euro ikisinde toplam gelirleri.
Evet.
Orada havuz olmadığı için hı hı. onlar kendileri satıyorlar. Hatta onların da önümüzdeki yıl e, Anlaştıkları kontratlar bitiyor. Orada şöyle satılıyor. beş yıl, yedi yıl, sekiz yıl gibi satılıyor ve milyar euroların üzerinde rakamlar konuşuluyor. Hı hı. Fakat İngiliz şey özür dilerim İspanyol kulüplerinin rahatsızlığı var. Çünkü iki büyük kulübün e, toplam gelirin yaklaşık yüzde altmış altmış beşini alıyor olması ciddi ölçüde diğer on sekiz kulübü olumsuz etkiliyor.
Aynen öyle.
Hem sportif anlamda hem de parasal anlamda. O nedenle yani orada e, havuza geçilmesi belki iki üç yıl içerisindeki yani istifa eden e, Laporta vardı. Sandro Rosell'den önceki e, Barcelona'nın kulüp başkanı. O mesela bu futbolun özellikle La Liga'da haksız rekabetin giderek arttığını, kaliteyi olumsuz etkilediğini hı hı. ve toplamda da reytingi olumsuz etkileyebileceği endişesiyle İspanyol Ligi'nde de önümüzdeki iki üç yıl içerisinde havuza geçilmeli ama kulüp sayısı da azaltılmalı. Yani yine ben fazla para alayım hı hı. ama yirmi kulübe dağıtılmasın, bu on sekiz kulüp veya on altı kulüp olsun diyorlardı. Böyle bir durum söz konusu. Bu e, parantezi kapatalım. Şimdi bu Orta Doğulu fonlar.
Hı hı.
E, bundan üç dört yıl öncesine kadar da oligarklar vardı. Yani evet. Baktığınız zaman işte Amerikalılar, e, Manchester United'ı mesela satın alan Malcolm Glazer ve hı hı. ailesi. İşte Liverpool'u satın alan Gillette ve Tom Hicks var mesela onlar. E, ve Chelsea'yi satın alan bin dokuz yüz yani iki bin üç yılında seksen üç milyon sterlini almış ve sürekli para pompalayan bir e, Abramovich vardı.
Aynen. Abramovich.
Şimdi orada Manchester City'ye biliyorsunuz Mansur El Şeyh geldi, yine bir Körfez fonu.
Hı hı.
yedi yüz milyon euroya yakın, yani son dört beş yıl içerisinde aktarılan para inanılmaz.
Evet.
Yani baktığımız zaman hem Premier Lig'e hem de son zamanlarda Fransız Lig bire özellikle yabancı sermayenin çok fazla girdiğini görüyoruz. Hı hı. Şimdi doğal olarak buralara bu kadar yüksek para girdiği zaman e, sizlerin de rekabet gücü giderek azalıyor.
Evet.
Aslında bizim kulüplerimizin toplam gelirlerine baktığımız zaman şeyler çok dağılımlı, mantıklı. Yani şöyle söyleyelim, e, örneğin Türk futbol kulüplerinin, yani Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın olsun maç günü gelirleri işte e, yüzde yirmi üç ve yüzde yirmi iki. Yani toplam gelirin yüzde yirmi üçü ve yüzde yirmi ikisi Fenerbahçe ve Galatasaray'da maç günü geliri çok dengeli bir dağılım.
Hı hı.
Hı hı. Yine baktığımız zaman naklen yayın gelirleri yüzde otuz beşe yüzde otuz dört yine dengeli sayılır. Avrupa'ya göre çok çok iyi yani toplam gelir içerisindeki payı. Yine ticari commercial gelirlere baktığımız zaman da kırk dörde kırk dört. Hı hı. Yani bu e, olması gereken tablo aslında ideali bu. Hı hı. Yani normal bir ligde eğer o ligin naklen yayın gelirleri maç günü gelirlerinin ve ticari gelirlerinin önüne çıkıyorsa orada naklen yayın gelirlerine bağımlı bir şey oluşuyor. Hı hı. Ee, ve bu da rekabeti önemli ölçüde etkiliyor. Ama şimdi tabii Türkiye'de iki kulübün gelirlerinin böyle olması Süper Lig'de gelirlerin böyle dağıtıldığı, dağıldığı anlamına gelmez.
Gelmiyor tabii ki.
Sadece iki kulübümüzün gelirlerinde böyle bir yapı söz konusu.
Evet.
Bunun dışında baktığımız zaman diğer on altı kulübümüzün gelirlerinde naklen yayın gelirlerinin payının yüzde yetmiş seksene, bazı kulüplerde yüzde doksana kadar çıktığını görüyoruz.
Evet.
O yüzden burada bir dengesizlik var ama iki kulübümüzün İşte yani para ligine giren iki kulübümüzün gelirlerinin çok dengeli olduğunu görüyorum.
Yani zaten aslında bu iki kulübün e, biraz kendi aralarındaki rekabetten dolayı da hem bu lige girişleri de öyle, genelde futbol harici şubelerdeki başarıların gelmesi de birazcık öyle oluyor. Bu bir tanesi yaptığı zaman diğeri de aynı şeyi yapmaya başlıyor. O yüzden de böyle bir dengeli bir durum söz konusu hakikaten. Ama e, İspanya'daki gibi, yani biraz başka bir konuya geçecek gibi oluyorum ama konu geldiği için soruyorum. İspanya'da bu bahsedilen tehlike mesela Türkiye için de söz konusu olabilir mi? Galatasaray ve Fenerbahçe'nin e, o makası fazla açması durumu söz konusu olabilir mi? Bu da konuşulan bir şey çünkü.
E şimdi doğal tabii, yani yine raporda var, benim de kişisel tespitlerimdir. Türk futbolunun özellikle eğer tablo varsa koyabiliriz. Benim bu haftaki yazımda da vardı. Türk futbol gelirlerinin iki bin yılından iki bin on üç yılına kadar geçen on üç yıllık süre içerisinde yüzde üç yüz elli altılık bir artış kaydettiğini ben e, hesapladım ve ortaya koydum.
Evet, pas. Evet, şu anda ekranda. Hı hı.
Bu doğru rakamdır. yüzde on eksi artı sapma olabilir. Çok önemli değil yani.
Hı hı.
Bu civarda. Şimdi buradan şu ortaya çıkıyor. Türk futbolu çok önemli bir parasal gelişim kaydediyor. Ama son iki üç yıl içerisinde özellikle son beş yıla baktığımız zaman bu gelişimde özellikle ve Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok büyük payı var.
Evet.
Yani bunda da baktığınız zaman arka planda iki kulübün stadlarının yapılması ve renove edilmesi, özellikle başta stadyum gelirleri, yani koltuk maç günü gelirlerini çok önemli ölçüde artırmış.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar iki kulübün özellikle Şükrü Saracoğlu'nun renove edilmesi iki bin altı yılından itibaren ve e, Türk Telekom Arena'nın iki bin on bir yılından itibaren e, faaliyete alınması birden Türk futbolunda maç günü gelirlerinin önemli ölçüde artmasını beraberinde getirmiş. Bir başka konu stad isimlerinin satılması, yani sponsorluk gelirlerine çok önemli katkı sağlamış.
Aynen öyle. Ticari gelirlere giriyor bu.
Ticari gelirlere giriyor. Çok doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu maç günü, yani koltuk başına katma değer iki statta çok yüksek.
Evet.
Diğer kulüplerle kıyaslanamayacak ölçüde açık ara. Tabii bunun bu şekilde gitmesi zaman içerisinde iki kulübün lehine haksız rekabet imkanı çıkmış oluyor.
Aynen.
Tabii buradan şunu da açıklamak lazım. İki kulüp tabii bu işlere çok ciddi para harcıyorlar.
Hı hı.
E, diğer kulüplerin bu bütçeleri yok. Dolayısıyla o kulüplerin e, bu kulüplerde rekabet gücü yok. Aynen bizim de İngiliz, Fransız, İspanyol veya İtalyan kulüpleriyle rekabet etme şansımızın giderek azalmakta olduğu gibi.
Azaldığı gibi.
Yani burada bir dengesizlik var.
Evet.
Çünkü bakın özellikle Körfez fonları, Emirates Airways olsun, Qatar Airways olsun, bunlar Fransız Ligi'ne ve hakikaten Etihad olsun, İngiliz Ligi'ne çok ciddi para aktarıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İngiliz Ligi'ne son sekiz yıl içerisinde giren para yaklaşık on milyar euro. E bu önemli bir rakam yani.
Peki bunu Bunu peki e, şu anda mesela hep gündemde olan e, aslında e, bir yandan da hem gündemde hem bir yandan da uygulanmakta da olan aslında bu finansal fair play ile e, bir araya getirdiğiniz zaman nasıl bir sonuç çıkıyor? Çünkü bu bahsedilen bir bazı kulüplerin hormonlu olarak e, gelirlerinin artıyor olması bu finansal fair play ile ne kadar uyumlu? Ya da finansal fair play'in e, Ruhuna ne kadar hitap ediyor öyle söyleyeyim. Çünkü asıl amaç orada gelirleri şeffaflaştırmak, takımları birbirine birazcık daha yaklaştırmaktı.
Evet.
Bu, bu işe yarayacak mı? Biraz daha uzaklaştırmıyor mu aslında?
Şimdi futbolun parasallaşması, ticarileşmesi ve endüstriyel bir boyuta ulaşması doğal olarak gelirlerin ve finansal raporlama sisteminin şeffaflamasını, şeffaflaşmasını beraberinde getirdi.
Hı hı.
Çünkü artık büyüdükçe bir takım şeyleri gizleme veya kayıt dışına alma şansınız yok. Her şey çok şeffaf olacak ve görünebilir olacak ki zaten bizim kulüplerimizin burada olması da azımsanacak bir olay değil. Yani burası Zenginler Ligi, adı Şampiyonlar Ligi olsa bile bugün orada olmak, burada olmak bir vitrindir, bir vizyondur. Dolayısıyla bu kulüplerimizi bu anlamda burada hakikaten alkışlamak, tebrik etmek lazım.
Hı hı.
Buraya girmek kolay bir iş değil.
Evet.
Burada kalıcı olmak sorun.
Hı hı.
Yani buraya girdiğiniz zaman. Şimdi benim eleştirim şu. Finansal fair play büyük kulüpleri koruyan, küçük kulüpleri ezen bence yutturmacadan başka bir şey değil. Niye?
Aynen öyle sen.
Hemen geleyim ben açıklamasına. Bakın bir tane örnek vereceğim. Şimdi finansal fair play iki bin dokuz yılında toplumsal sorumluluk ve Finansal Fair Play Komitesi adı altında bir komite kuruldu U E F A'da. Hı hı. Hatta bu komitenin başına da Sayın Şenes Erzik getirdi. Bir süre sonra o ayrıldı. Başka birisi geldi şimdi. Hı hı. Ve bu komite bir takım kararlar almaya başladı. Bu kararları alındıktan sonra ilk uygulanacağı yıl iki bin on iki iki bin on üç yılıydı.
Evet.
Bu kararlardan birisi futbol kulüplerine futboldan gelen futbol dışı fonların iade edilmesi zorunluydu. Yani eğer bir futbol kulübü kendi dinamikleri ve kendi faaliyetlerinin dışında kulübe para girmişse bunu iade etmek zorunda.
Yani Chelsea'nin Abramovich meselesi.
Chelsea'nin Abramovich'e bu parayı iade etmesi lazım.
Evet.
İngiliz kulüpleri kazan kaldırdı. Biz dediler bu kadar parayı iade edemeyiz.
Hı. Evet.
Çünkü o yıllarda bu kuralların uygulanacağı iki bin on iki iki bin on üç yıl sezonunda Premier Lig'in borcu beş milyar euroyu aşmıştı. O yıllardaki geliri de bir nokta sekiz iki nokta iki milyar euro.
Evet.
Bugün iki nokta dokuz milyar euroya ulaşmış vaziyette. Borçları da üç üç buçuk milyar euro civarında. Hı hı. Biz bunun üzerine UEFA geri adım attı. Peki dediler, biz size bir e, adaptasyon süreci verelim iki bin on dört iki bin on beş. Şimdi bakın, Avrupa'nın en borçlu kulüpleri İngiliz kulüpleri.
Evet.
Avrupa'nın en borçlu kulüpleri e, İspanyol kulüpleri. Şimdi İspanya'da Real Madrid ve Barcelona'nın toplam gelirleri bir nokta iki milyar euroya ulaşıyor yaklaşık. Bunların borçları bir buçuk milyar euro civarında.
Tabii.
Yani ve toplam La Liga'nın borçlarının yüzde altmış yedi altmış sekizini iki kulübün borcu oluşturuyor.
Evet.
Şimdi bunlara ses çıkartamıyorsunuz. Yani finansal fair play, adı finansal fair play olmakla beraber hemen bir parantez daha açayım. Bakın hı hı. Bugün finansal fair play'in karşı çıktığı en önemli şeylerden birisi futbol dışı fonların kulübe girmesine izin vermemek. Çünkü haksız rekabeti bozuyor. Rekabeti bozuyor, haksız rekabete dönüştürüyor. Hı hı. Siz çünkü örneğin şirket statüsünde olmadığınız için hisseleriniz satılan, satın alınamıyor, hı hı. işlem göremiyor ve yabancı gelip size para yatıramıyor. Ancak borsadaki kulübe şey yaptı, hisseye yatırıyor. Orada A kulübü hisse zaten kulüpte olduğu için kulübü ele geçirme şansınız yok. İngiltere'de öyle değil, Fransa'da öyle değil. Şimdi böyle para girdiği zaman size bir rekabet üstünlüğü sağlıyor. Hı hı.
Paris Saint-Germain örneğini verelim. Bu sene Paris Saint-Germain geçen sezon sadece Zlatan İbrahimovic'i transfer etmek için kırk beş milyon euro para verdi. Bunun parasını e, bu e, Katarlı fon verdi.
Evet.
Hı hı. Bu işleri yapan da, bu işleri organize eden ve kulübün, kulübün hukuki olarak işlerini götüren avukat da Michel Platini'nin oğluydu. Yani şimdi bir yandan e, Platini kalkacak, hak hukuk işte eşitlik, e, futbol dışı fonların e, tekrar iadesi vesaire. Diğer taraftan oğlunuz bu işleri organize edecek, bu işlere öncülük edecek ve Fransız Ligi'ne para girmeye başlayacak. Yani Fransız Ligi'ne dışarıdan sermaye giriyor diye e, Platini bunlara göz çıkarmamaya başladı. Ancak bizim gibi henüz daha birinci sınıf futbol ülkesi olamamış, gelişmekte olan futbol ülkelerine her türlü yaptırımı uyguluyorsun. Ama bugün borç batağındaki bir Chelsea'ye, bir Arsenal'a, bir Manchester United'a, bir Liverpool'a yılla bakın Manchester United iki yıl önce yedi yüz milyon sterline ulaşan banka borçlarını ödeyebilmek için on iki yıl vadeli tahvil çıkarttı.
Aynen öyle.
Hı hı. Ve inanılmaz bir faiz, yüzde on iki faizle on iki yıl, yedi yıllık tahvil çıkarttılar. Şimdi hakikaten borç batağında olan kulüpler ama bu kulüplerin endüstriyel futbol gereğince vitrinde olmaları gerekiyor reyting açısından.
Bir yandan şimdi mesela bizim gibi e, böyle daha gelişmekte olan futbol ülkeleri için haksız bir rekabet. Bir yandan da mesela Alman kulüpleri için de öyle değil mi? Mesela Bayern Münih'e bakacak olursanız Bayern Münih'in gelirleri korkunç.
E şimdi zaten e, yani zaten e, Alman kulüpleri ciddi bu işlere muhalefet ediyor.
Gider ya borcu yok takımın.
Yani bugün baktığımız zaman e, finansal fair play gerçek anlamda uygulanacak olsa herhalde Alman liginin dışında e, diğer liglerden İtalyan kulüpleri de dahil olmak üzere giremezler. Yani iki bin on dört iki bin on beşten itibaren işte bir takım uygulamalar başlayacak. E, doğru, Bayern Münih bu sene gerçekten hem e, yönetsel anlamda çok iyi gidiyor hem de iktisadi anlamda ve sportif olarak da çok iyi gidiyor.
Sportif olarak da çok iyi.
Yani Alman kulüplerinde de borç var ama çok kontrol edilebilir bir e, şekilde futbol otoritesi çok sıkı kontrol ediyor. Aşırı borçlanmaya izin vermiyor ve gerçekten e, kulüpler çok iyi yönetiliyor. Hı hı. O, şimdi bu burası böyle olmakla beraber finansal fair play'in yine sakat yönlerinden birisi şu. Mesela e, kulüpleri bütçeleri çok önemli. Eğer yüksek bir bütçeye sahipseniz mesela giderleriniz ona göre olabiliyor. Çünkü e, gelirlerinizin yüzde yetmişini mesela gider olarak harcayabiliyorsunuz. Örneğin siz eğer iki yüz milyon euroluk bir geliriniz varsa bunun yüz kırk milyon eurosuna kadar gider yapabilirken eğer elli milyon euronuz gideriniz varsa bunun otuz beş milyonu veya on milyon varsa yedi milyon eurosunu yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Aslında baktığınız zaman her ne kadar kulüpleri finansal anlamda disiplin altına almaya amaçlasa da uygulamada bu çok böyle yürümüyor.
Hı hı.
Yani bunun yürümemesinin temel sebebi de büyük kulüplerin iktisadi ve mali yapılarının sağlıklı ve sürdürülebilir bir yapıda olmaması ama bu kulüplerin mutlaka rekabetin içinde olması lazım.
Evet.
Yani benim zaten eleştirdiğim konulardan birisi de bu UEFA katsayılarıdır. Yani UEFA ülke katsayılarıdır.
Hı hı.
Bu katsayılar zaten bizim gibi ülkelerin şampiyonlarının O ülkelerin şampiyonlarına bir sürpriz yapmalarını önlemek için ortaya konulmuş baraj.
Aynen öyle.
Yani ve bu yüzden de yine slaytta varsa koyabiliriz.
Onları sürekli olarak vitrinde tutmak için yapılmıyor.
Mesela yıllar itibariyle Türkiye'nin U E F A'daki mesela gelişimine baktığımız zaman da biz yani bir iki bin yılında Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğuyla yedinci sıraya kadar çıkmışız. Hep önümüzde engel var. Yani bu ciddi bir sıkıntı. Şimdi buradan ama şuraya da gelmek istiyorum.
Çok vaktimiz kalmadı Tuğrul Bey.
Ee, o zaman şunu söylemek istiyorum. Şimdi Türk futbolunun burada olması çok önemli. İki tane kulübümüzün önemli parasal geliri var. Hakikaten bunları e, tebrik etmek lazım. Tabii bu Deloitte sadece gelirleri baz alıyor. Aslında bu gelirler neye rağmen bu kadar bir gelir elde edilmiş çok önemli. Bir onu bakmak lazım. Şimdi bir de iki kulübümüzün toplam geliri yani iki yüz yetmiş üç iki yüz seksen milyon euroya geliyor. Nereden baksanız Türk futbol pastasının yüzde kırk kırk beşine karşılık geliyor. Burada da bir dengesizlik var. Ben buradan son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu kadar gelir yaratabilen bir lig ama bunun karşısında sportif performans olarak baktığımız zaman maalesef uzak ara, uzak ara çok uzaktayız. Bakın şimdi UEFA ve FIFA sıralamalarına bakalım. iki bin yılında yüz elli milyon euro gelirimiz varken U E F A'da neredeyse yedinci sekizinci sıradayız. O zaman FIFA'da otuzuncu sıradayız. Bugün geldiğimiz noktada U E F A'da on birinci sıradayız, FIFA'da kırk beşinci sıradayız.
Yani çok konuşacak şey var farkındayım ama süremizin sonuna geldik. Bir dahaki programda da buna girelim o zaman.
Tamam peki.
Çok teşekkür ediyorum Tuğrul Bey.
İyi günler.
EkoSpor'un bugünlük sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olmayı umut ediyoruz. O zamana kadar hoşçakalın efendim.